Merhabalar herkese. Bugün şu konuyla ilgili bir paylaşım yapmak istedim sizlerle. Çünkü etrafımdaki insanlarda, danışanlarımda sık sık karşılaştığım bir durum. Belki sizlere de faydası olur. Nedir bu konu? Değişmek, dönüşmek istiyoruz. Kendimizi bir hale getirmek istiyoruz. Bazı insanları görüyoruz mesela, oraya varmak istiyoruz. Ama bir türlü oraya geçemiyoruz. Yani seçim yaptığımız halde, karar verdiğimiz halde ne yaparsak yapalım tekrardan geriye sarıp eski versiyonumuza geri dönüyoruz gibi bir durum söz konusu oluyor. Şimdi ilk başta bunun bir sebebini konuşalım. Sonrasında da neler yapabiliriz? Bunu böyle ufak bir yaklaşım getirelim diyorum. Şimdi şöyle, hepimiz bu hayatın içerisinde bir şekilde geldik. Bir ailenin içerisine, bir toplumun içerisine doğduk. Öyle değil mi? Bundan öncesi de yani o toplum, o aile öncesindeki atalarıyla beraber bir kültür geliştirdi, bir durum geliştirdi. Her neyse artık. Ve biz o kültürün, o toplumun, o ailenin içerisinde yavaş yavaş kodlanarak, bir şeyler yaşayarak belli bir seviyeye geliyoruz. Belli bir yetişkinlik seviyesine geliyoruz ve bir karakter oluşturuyoruz, bir ego oluşturuyoruz, bir takım kalıplar oluşturuyoruz. İnandığımız şeyler, savaştığımız şeyler, böyle bir sürü kavramın olduğu. Ama belli bir noktada bu inandığımız şeylerle, bu kavramlarla beraber hayatın tam da istediğimiz gibi akmadığı bir nokta olmaya başlıyor. Ve ilk başta bu böyle birazcık daha küçük bir rahatsızlık şeklinde başlayabiliyor. Sonra gitgide gitgide sertleşiyor. Bu rahatsızlığı oluşturan şey aslında ruhumuz. Yani şöyle düşünün, sizin bu yaşamda aslında çok daha fazla, çok daha büyük bir potansiyeliniz var. Bu hayatın içerisinde bir sürü şey gerçekleştirmeye geldiniz. Farklı farklı deneyimler yaşamaya hakkınız var. Fakat işte bu kalıplar, öğrenilmiş çaresizlikler, bir takım korku içerikli inançlar sebebiyle bir kalıbın içerisine, küçük bir mahalleye, bir iş yerine, belki benzer arkadaşlıkların içerisine sıkışıyorsunuz. Fakat ruhunuz gerçeği bildiği için sürekli sıkıştırmaya, işte bu başka bir şey olmalı, ben bu dünyaya bunun için gelmiş olamam ya da bazı başka örnekler görüyor ve orada diyor ki ben de buna sahip olabilirim. Bu olmamalı yaşam, değil mi? Yani mesajlar da geliyor aynı zamanda dışarıdan, hem de içeriden bir çağrı yükselmeye başlıyor. Hatta iyice duymuyorsanız bunu, yani bunlar geldi geldi duymadınız, artık bedensel bir takım rahatsızlıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Hani hep hayatımızda birçok kişiden duymuşuzdur. Kanser gibi sert bir hastalığa yakalandıktan sonra hayatıyla ilgili çok büyük değişimler, dönüşümler yapan insanlar. Çünkü artık bu kadar sarsıcı bir noktaya geldiğinde Bazen kaybedecek çok fazla şey kalmadığında çok büyük bir sıçrayış olabiliyor o noktada. Böyle durumlar söz konusu oluyor. Şimdi tamam, o noktaya geldik ve karar verdik. Küçük bir uyanış başladı. Okey, ben bu egodan ibaret değilim. Ben bana öğretilmiş olan bu inançlardan ibaret değilim. Ben bana biçilmiş olan bu kişilikten ibaret değilim. Çok daha farklısı olabilir. Bu uyanış başladıktan sonra kişi yavaş yavaş kendini geliştirmeye başlıyor. Bir şeyler yapmaya, işte bir takım çalışmalara katılmaya başlıyor belki. Ve sonrasında da şunu öğreniyoruz aslında. Biz seçim yaptığımızda, bir karar verdiğimizde, bunu uyguladığımızda yavaş yavaş sistem buna alışıyor ve yavaş yavaş dönüşüyoruz. Peki biz bu kararları hemen uygulayabiliyor muyuz? Ne oluyor? Yani farkındaysanız birçoğunu uygulayamıyor oluyoruz. Yani işte diyet yapacağım diyoruz bazen ama ne oluyor? Ertesi sabah olduğunda içeriden başka bir şey işte o pastayı yemeniz gerektiğini söylüyor ve yeterince güçlü olmadığınız için o anda o diyeti bozabiliyorsunuz. Ya da insanlara artık işte hayır diyeceğim, kendimi daha değerli tutacağım diyoruz. Ama sonrasında yine böyle çok önemsediğimiz, onay alma ihtiyacı duyduğumuz bir insan geldiğinde karşımıza ne yapıyoruz? Hemen onay alma ihtiyacı için evet diyebiliyoruz. Ya da diyoruz ki ben artık buna tetiklenmeyeceğim, buna öfkelenmeyeceğim, bu durumun beni etkilemesine ya da üzmesine izin vermiyorum. Ne oluyor? Tekrardan buna benzer bir durum olduğunda hemen içimizdeki o duygular kabarıyor ve başka şeyler gerçekleşiyor. Şimdi bu noktada şunu anlamamız lazım. Zihin yani o kadar kuvvetli bir şey ki o düşünce üreten makine, karar veren mekanizma aslında o kadar kuvvetli ki ve alışkanlıklarımızla işte bugüne kadarki bütün bilgilerle orada duruyor. Siz bilinçli bir şekilde bir karar aldığınızda hemen böyle pes edip işte sizi böyle konfor alanınızdan çıkmanıza elbette izin vermeyecek. Bu mekanizmanın böyle işlemediğini hepimiz gördük herhalde artık. Dolayısıyla biraz zamana ihtiyaç var. Yani bunu biraz daha yavaş yavaş yapmaya ihtiyaç var. Eğer ki birden dönüşmek istersek ne oluyor biliyor musunuz? İşte bazı böyle kişisel gelişim, spiritüel camialarında pompalamasıyla işte hemen olur, sen iste hemen olsun gibi bir yaklaşımla beraber bir şeye giriyoruz, belli bir miktar frekansımız yükseliyor ve zannediyoruz ki hemen bütün bunları başaracağız. Ama bu beklenti gerçekleşmediğinde bu sefer kişi de ben beceremiyorum gibi bir durum oluyor. Yani bak gördün mü yine düştüm işte. Bak gördün mü yine eskiye döndüm işte.
Ve buna inandığımızda da bu sefer, yani beceremedim, eskiye döndüm, bunlara inandığımızda yine frekansımızı çok fazla düşürüyoruz. Ve o düşük frekansa tekrar ayağa kalkma olasılığımız çok düşük. O yüzden de bunun bir süreç olduğunu baştan kabul etmek çok önemli. Bir kez daha düştüğünde, bir kez daha bir şeye takıldığında, yani bir konuyla ilgili öfke çalışması yaptın, onunla ilgili derinleştin ama tekrar buna benzer bir şey karşına çıktığında yine etkileniyorsun, yine öfke duygusuna giriyorsun. O zaman bir bakacaksın buraya, şu an ne oldu? Bu bana nasıl bir his hissettiriyor? Bütün bunlarla çalışmak, yani çalışma konusu, bu duygularla, olanlarla çalışma konusunu ayrı bir konu olarak bırakıyorum. Şu anda onun detayına girmeyeceğim. Benzer, yani çalışmaya dair bazı videolar da var kanalımda. Oradan da bakabilirsiniz. Bunu işte kendi kendinize yaptığınız çalışmalar ya da terapiye gitmek şeklinde de algılayabilirsiniz. Şu an onların bilindiğini varsayarak söylüyorum. Bu konuya çalıştınız ve okey, şu anda tökezlemiş olabilirim ama kaldığım yerden tekrar ayağa kalkıp bir kez daha deniyorum. Çünkü bir sonraki denediğimde başka bir level'dan başlamış olacağım artık. Ve burada hani bu level olarak bahsettiğim yerde başkalarıyla da kendimizi karşılaştırma durumumuz olabiliyor. Yani bir başka birisi, nasıl söyleyeyim, daha kendiyle çalışmaya dair, kendini eğitmiş, bu alanda bilinç olarak daha açık bir anne babayla doğmuş olabilir. Yani böyle gelmiş olabilir ve kendine çalışmayı daha çocukluktan itibaren biliyor olabilir bir kişi. Ama siz kendinden çok kopuk bir ailenin içerisinde, yani bu arada hani buna da her zaman şunu söylüyoruz. Tekamül yolculuğumuzda bizim ruhumuz o alana gelmeyi seçti. Vardır bir bildiği şeklinde yaklaşıyoruz. Ve farz edelim ki siz de böyle bir alanda dünyaya geldiniz. Şimdi sizin yolculuğunuzla o kişinin yolculuğu arasında çok büyük fark var. Hani kitap okuyan bir ailenin içerisine doğmakla hiç evde kitap olmayan bir ailenin içerisine doğmak arasında bile çok fark var. Bunu şu yüzden demiyorum. Yani hiç kitap okumayan bir ailenin içerisine doğup gerçekten çok inanılmaz güzel yerlere gelmiş insanlar da var. Bu bir engel değil ama farklı yolculuklar olduğunu hatırlamamız lazım. Ve burada kalkıp bu iki kişinin kendisini bir diğeriyle karşılaştırması hiç mantıklı değil. O yüzden her birimizin kendi bireysel yolculukları var. Şimdi bu bireysel yolculuklarda karşılaştıracağımız şey yine kendimiziz. Ben eski versiyonuma göre şu anda ne haldeyim?
Ben ilerliyor muyum hayatımda? Ve bu ilerleyiş zihnimize göre bazen şöyle olabiliyor. Hani çok basit kilo üzerinden gidelim mesela. Zihniniz işte bir ay içerisinde 5 kilo verdiniz diyelim. Eğer en başta kendinize 10 kilo gibi bir beklenti koyduysanız eğer, o ayın sonunda 5 kilo verdiyseniz eğer zihniniz diyecek ki bak beceremedin, olmadı. Ama o ayın başında eğer beklentiniz bir ayda 3 kilo vermek olsaydı, bu sefer 5 kilo verdiğinizde wow süper, hedefinin de üstüne çıktın deyip daha farklı bir motivasyonla ilerletecekti sizi. Dolayısıyla her şeyin bakış açısı olduğunu unutmayın. Ve buradaki bakış açısı bir sonrakini etkiliyor. Yani sizin başınıza bir felaket geldi. Bu felaket geldiğinde bak gördün mü yine benim başıma geldi, ben lanetli miyim <laughs> acaba, her şey de benim başıma geliyor dediğinizde ortaya koyduğunuz enerji bir sonraki adımı etkiliyor olacak. Bir sonraki geleni etkiliyor olacak. Ama yine negatif bir durumla buluştunuz ama bu sefer daha merkezinizden bir yerden yaklaşıyorsunuz. Tamam, zor bir durum, istemediğim bir durum ama olabilir. Ben şimdi ne yapabilirim yaklaşımıyla gittiğinizde bir sonraki deneyimde, bir sonraki gelende çok daha farklı bir sen olacaksın. O yüzden de bu hani anda kalmanın öneminden bahsediyoruz ya. O anda elimden geldiğince pozitif bir yerden, polyannacılık değil, elimden geldiğince olumlu bir yerden bu duruma nasıl yaklaşabilirim? Kendimi dövmek, beceremedin demek yerine tamam şu anda bu kadar yol kat edebildin. Bir sonraki aşamada bunu hızlandırmak için ne yapabilirsin? Yani kendimizi zihinsel olarak sürekli dövmek yerine birazcık daha anlayışlı olmak ve o zihnin işleyişini, o mekanizmayı çözmek inanılmaz önemli. Bir diğer konu da şu, pratik yapmak. Kendimizi, bu sistemi biraz biyolojik <laughs> bir varlık olduğumuzu kabul edip, burada hormonların çalıştığını kabul edip, psikolojik durumumuzun, düşünsel durumumuzun bu içsel dengeyle, bağırsaklarımızdaki bakterilerle, kan değerlerimizle, hormonlarımızla, bütün bunlarla ne kadar ilişkili olduğunu artık fark edip, kendimizi bir bütünsel bir yerden bakıp, bu bedene iyi bakarak ilerlemek çok önemli. Buna iyi bakmanın içerisinde işte bu bahsettiğim şeyler var. Bir kere nefes, tabii ki ben bir nefes terapisti <laughs> olduğum için gerçekten nefes almak, akciğer kapasitesinin geniş olması. Neden bunu birinci sıraya koyuyorum? Çünkü bedenin bir numaralı enerji kaynağı oksijen, nefes.
Eğer ki biz yeterince nefes alamıyorsak zaten hayatın içerisinde bu enerji bakımından yeterince kuvvetli olamıyoruz. Ayrıca sistemin detoksifikasyonu açısından da nefesin inanılmaz büyük bir kıymeti var. Dolayısıyla nefes çalışmaları yapmak, yürüyüşler yapmak, yani bedeni çalıştırmak, akciğer kapasitesini, diyaframı geliştirmek, bütün bunlar inanılmaz önemli. Bunun dışında kan değerlerimizi kontrol etmek, bedenimize yiyecek, içecek olarak neler koyduk, neler koyuyoruz, bütün bunlara dikkat etmek, uyku kalitesine dikkat etmek. Şimdi bunları söylüyorum, bunları böyle psikopatça yapmaktan asla bahsetmiyorum. Yani siz zihinsel olarak nasıl söyleyeyim, daha yeterince bilinç olarak açılmış bir vaziyette değilsiniz. Ama sürekli kendinizi böyle dikte edip ay onu da yemeyeceğim, onu sıkacağım, bunu sıkacağım. Yani bunu bir stres halinde yapıyorsak eğer o zaman yine işe yaramıyor. O yüzden de stres faktörü en önemli faktörlerden bir tanesi olduğu için bunu stres içinde yapmayalım. Yani kendinize bir perhiz hazırladınız ve şu an diyelim ki işte nasıl bir örnek vereyim? Yani şu an bayağı fazla yediğinizi <laughs> düşünelim. Yarınki diyet programını hazırlarken birden her şeyi keseceğim, artık çok sağlıklı olacağım dediğinizde zihniniz ciddi bir direnç gösteriyor ve büyük ihtimalle de başaramıyorsunuz zaten. Dolayısıyla bunu böyle küçük küçük değiştirmek, o stres faktörünü oluşturmadan adım adım izin vererek ilerlemek. Bizim inanılmaz aceleci bir yapımız var. Yani bir şeye karar verdiğimizde böyle hemen olsun istiyoruz. Böyle hele ki 2025'teyiz şu anda, zamanın bu kadar hızlı olduğu bir sürecin içerisinde herkes çok hızlı sonuç almak istiyor. Fakat bu beklenti yine ne yapıyor? Bizi gelen sonuç karşısında bu olmadı, bunu beğenmedim. Böyle bir duruma düşürüyor. O yüzden adım adım kendimizi strese sokmadan, iyi bir hisle, zoraki değil de bunun bana böyle bir faydası var dediğimiz bir yerden bir şeyleri dönüştürmek. Bunu yavaşça yapmak, kendimize şefkat göstererek yapmak. Bunlar inanılmaz önemli. Ve bu sürecin içerisinde düştüğünüzde tekrardan kalkmayı bilmek. Duygulara karşı kendinizi açık tutmak. Yani hiç öfkelenmeyeceğim bundan sonra. Bu beklenti yine olanla, hayatın içerisinde olan bitenle ciddi bir savaş demek.
Öfkenin gerektiği zamanlar var, acının gerektiği zamanlar var. Bazen sıkışmamız gerekiyor, değil mi? Bütün bunların bir denge içerisinde olduğunu hatırlatmak kendimize. Bir döngünün içerisinde olduğumuzu hatırlatmak. Bazen bir şeyler daha yükselecek, yaz mevsimi gibi daha cıvıl cıvıl, daha heyecanlı. Ama sonrasında kış mevsimine doğru bir geçiş var, içeriye dönüş. Belki orada birazcık daha içeri kapanma dönemi, biraz kendi kendimize kalma hali. Ama o kendi kendimize kalmamız gerektiği zamanlarda hayır işte çok eğlenceli olmalıyım, çok cıvıl cıvıl olmalıyım, işte gördün mü bak depresyona girdim, bu hiç olmaması <laughs> gereken bir şey. Zihin bunları söylediğinde daha da büyük direnç yaratıyoruz. Daha da uzaklaştırıyoruz bir şeyleri. Ve bu zaman kavramı gerçekten herkese göre değişir. Ama ben kendi dünyama baktığımda mesela bir şeyleri dönüştürmek için bir sene çok uzun bir zaman değil arkadaşlar. Yani bazı insanlar bir şeyler yapıyor ve bir ay içerisinde gördün mü bak bir şey olmadı, ben bunun bir etkisini görmedim diyebiliyorlar. Bazen bir ay içerisinde inanılmaz mucizeler olabilir, inanılmaz dönüşümler gerçekleşebilir, bir gün içinde bile gerçekleşebilir. Ama gerçekleşmeyebilir de. Ve gerçekleşmediği durumda sabretmeyi bilmemiz gerekiyor. Sabretmenin bir erdem olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Ve ben birçok danışanımda şunu söylüyorum. Bir sene sonra seni gördüğümde çok şey değişmiş olacak. Ben bunu biliyorum. Sadece izin ver, müsaade et. Ama daha da geniş bir yerden baktığımızda 7 senelik döngüleri size hatırlatmak istiyorum. Aslında bir şeylerin gerçekten köklü bir şekilde dönüşmesi için 7 sene bile geçmesi gerekebiliyor. Ve siz 7 sene sonra bambaşka birisi olabiliyorsunuz. Ve o 7 sene içerisinde yaptığınız her şey bir sonraki versiyonunuza bir yatırım olmuş oluyor. Hayat bu kadar uzun mu? Bilmiyorum. Bazı kişiler için gerçekten çok kısa. Bir saat sonra yaşayacağımızın garantisi yok. Ama bazılarımız için de çok uzun. Yani 90 yaşımızı, 100 yaşımızı görebiliriz. Ve düşünün ki böyle bir noktada, şu an her şey çabucak olsun, çabucak olsun dediğimiz noktada o zaman ileride ne yapacağız? Değil mi? Bazı şeyleri zamana yaymak, sıkışmadan keyifli bir şekilde yapmaya devam etmek en güzeli. Bu videoda <laughs> aslında bunlar benim kendim içinden geçtiğim şeyler. Bilmediğim bir yerden anlatmıyorum. Kendi geçtiğim yerden anlatıyorum. Ve işte dediğim gibi etrafımda, danışanlarımda olsun, etrafımdaki insanlarda olsun çok direnç olduğunu gördüğüm bir konu bu.
Böyle 5 adım, 10 adım <laughs> gibi videolar yapamıyorum ben. Birazcık daha böyle akışta bir konuşma halinde oluyor ve sonuç yok yani. Hani sonuçta evet bu, bunu yaparsak bu, böyle bir sonuç yok. Bunlar bir şekilde bir bakın, bu alanlarda takılıyorsanız belki bunlar size farklı bakış açıları sunacak. Farklı aydınlanmalar yaratacak. Belki kendinizi şu anda dövüyorsanız, bir süredir böyle bir hissin içindeyseniz, benim bu tecrübelerimle, deneyimlerimle beraber okey, birazcık daha yumuşak davranabilirim kendime, izin verebilirim gibi bir alana geçeceksiniz. Her ne olacaksa olması gerektiği gibi olacak zaten. Ben aktarmak istedim. Artık kimlere nasipse onlar da buradan güzel güzel faydalansınlar. Eğer ki bir yorumunuz olursa, bir paylaşım yapmak isterseniz, bir ekleme yapmak isterseniz yorumlara bırakabilirsiniz. Bakalım. Okey. Bitmiş galiba söyleyeceklerim. Böylelikle bu videoyu bitiriyorum. Herkese çok sevgiler.